Şarkı çok iyi değil mi ya? Bu şarkıyı kullanmamın bir diğer sebebi de Amerikalı kardeşlerimiz bunu Turkish Beat diye paylaşmışlar. Birçoğu gördüğüm Turkish Beat dedikleri olay içinde genelde Arabik müziklerin olduğu böyle saçma sapan müzikler oluyor ama bu şarkı güzel olmuş. Şimdi bu videomuzun ana konusuna gelecek olursak bugün Yuneec firmasının 2019 yılında üretmiş olduğu Mantis G drone'unun incelemesini yapacağız. Şimdi bu Mantis G drone'umuz Yuneec firmasının çıkartmış olduğu Mantis Q drone'una göre çok daha fazla yeniliğe ve teknolojiye sahip bir drone. Ben genelde inceleme videoları yaparken kimsenin kullanmayacağı antin kuntin detaylardan bahsetmeyi sevmiyorum. Bu drone yaklaşık bir aydır bende ve yaklaşık olarak 10'dan fazla uçuş yapmışımdır. Bu uçuşlara dayanarak ben de size kendi görüşlerimi bu drone hakkında bildireceğim bu videoda. Adam hiçbir şekilde kullanmamış incelemesi yaptığı ürünü, ondan sonra işte şurada şu kadar şey var, burada bu kadar şey var diye anlatıyor. Sen bunu kullanmazsan millete nasıl açıklayacaksın ki neyin ne olduğunu? Niye sinirlendiysem neyse. Şimdi bu drone'un en sevdiğim özelliği benim için dış görünüşünün siyah ve bu kadar asi olması. Dış görünüşü tamamen siyah ve inceden gri detaylarla bu drone'u süslemişler. Daha önce kullandığım hiçbir drone bu kadar güzel gözükmedi. Tabii ki estetikten bahsediyoruz şu anda. Ve drone'u bu şekilde elinize aldığınız zaman elinizde oyuncak hissiyatı vermiyor. Gayet kaliteli bir malzemeden yapılmış ve buna rağmen ağırlığı yaklaşık 490 gram civarında. Bunu marketteki ne en hafif drone yapıyor ne de en ağır drone yapıyor ama kullanılan malzemeye göre bence gayet hafif ve kullanışlı yapmışlar bu drone'u. Uçuş süresi olarak da yaklaşık 33 dakika uçuş süresi var bir bataryayla. Bence gayet iyi bir süre. Ben bunu şahsen denedim.
Şu an %24 bataryam var. Ve yaklaşık uçuş zamanı 24 dakikadır uçuyorum. Hiç fena değil. 31. dakikada benim hala %8, %9 civarında bir bataryam vardı. O yüzden söylediklerinde haklılar. Neredeyse 33 dakika kadar uçabiliyorsunuz tek bir uçuşta. Menzil olarak yaklaşık 2 kilometre uzaklığa gidebiliyorsunuz bu drone'la. Ben bunun denemesini yaklaşık 500 metrede yaptım ve 500 metreye kadar gittiğimde hiçbir sinyal kesilmesi vesaire yaşamadım. Bunu bir ileri giderek yaptım, bir de yukarıya doğru giderek yaptım. İkisinde de gayet başarılıydı. Kumandadan gelen sinyal drone'a gayet iyi bir şekilde ulaşıyor ve sinyal kesintisini yaşamıyorsunuz. Şu an 220 metredeyim. Şu an 300 metredeyim. Şu an 500 metredeyim ve sinyal kesilmesi diye bir şey yok. Çok iyi. Normal hızda bu drone'un hızı yaklaşık 35 kilometre falan sanırsam, ama bu drone'un bir sport modu özelliği var. O modu açtığınız zaman drone 72 kilometreye kadar saatte hızlanabiliyor ve bu bildiğiniz bir motosikletle yarışacak kadar hızlı bir drone haline geliyor. <laughs> Baksanıza ne kadar seri hareket ediyor sport modda şu an. Bence bu kadar hızlı olmasına gerek yok. Benim kullanmayacağım bir durum. Çünkü ne kadar hızlanırsa görüntünüz o kadar sallantılı vesaire olacaktır. Ama bunu zevk için uçuruyorsanız 72 kilometre hızla bir drone kullanmak bence gayet zevkli olabilir. Şimdi benim asıl işim video çekmek olduğu için bunun birazcık video modlarından bahsedelim. 4K çekim yapabiliyorsunuz. Saniyede 30 kareye kadar çekim yapabiliyorsunuz. 60 kare özelliği yok. 1080'de 30 kare, 1080'de 60 kare ve 720p'de 60 kareye kadar çekim yapabiliyorsunuz. Bu drone'un gimbal'ında iki tane eksen var. Bir tanesi roll ekseni, bir tanesi de tilt ekseni. İkisi de çok iyi çalışıyor fakat Yuneec keşke buna bir üçüncüsünü de ekleseymiş. Bu kadar güzel drone yapmışlar. Üçüncü ekseni kesinlikle hak ediyor bu drone diye düşünüyorum. Mesela 4K çekim yaparken drone sadece gimbal'ın kendi eksenlerini kullanıyor. Fakat 4K'dan düşük bir seviyede, yani 1080'de vesaire çekim yapıyorsanız drone otomatikmen image stabilization özelliğini devreye sokuyor. Bu da titreme önleme özelliği demek. Yani siz 1080'de çekim yapıyorsanız drone bu özelliği ekliyor ve videolarınızda sanki Warp Stabilizer eklemiş gibi bir görüntü oluyor. Benim kullanmayacağım bir durum, zaten 4K çekim yaptığım için benim için problem olan bir konu değil. Özellikle kumandası da çok hoşuma gitti. Çünkü telefonu üst tarafa bağlayabiliyorsunuz. Ben diğer dronları kullanırken alttan takmak benim için her zaman bir cinnet geçirme nedeni oldu. Bir de bende kısa kablolar varken o kabloyu telefona yetiştiremiyordum. Bunu da direkt üstüne doğru takıyorsunuz ve kolay bir şekilde bağlantısını yapabiliyorsunuz.
Şimdi kumandamızın üzerinde diğer dronlardan alışık olduğumuz gibi bir tane eve dön düğmesi var. Bir tane açma kapama düğmemiz var. Bir tane sport mod düğmemiz var. Bunu böyle çektiğimiz zaman bu sport moda geçiyor. Onun dışında arka tarafta gene bir tane fotoğraf çekme düğmemiz var. Bir tane kayıt başlatma düğmemiz var. Bir tane de kamera ayarlarıyla oynamak için, bir diğeri de kameramızın gimbal'ını yukarı aşağı oynatmak için olan tuşlar. Daha önceden drone kullandıysanız kesinlikle zorluk çekmeyeceğiniz ve çok kolay bir şekilde alışabileceğiniz bir kumanda. Antenleri ufak fakat ufak olduğuna bakmayın, çok iyi çalışıyorlar. Bunları düzgün bir şekilde, yani sinyalinizi düzgün alabilmek için bu şekilde tutuyorsunuz, kaldırıyorsunuz ve sinyal kesintisi yaşamıyorsunuz. Kumandayı gerçekten beğendim. Pratik ve hoş bir tasarım yapmışlar. Telefonunuzu kumandanıza taktınız, drone'unuz hazır, uçuşa başlayacaksınız. Direkt telefonunuza girip Yuneec Pilot uygulamasını indiriyorsunuz ve bu uygulama zaten direkt olarak drone'unuza bağlanıyor. Aynı DJI'nin sistemlerinde olduğu gibi arayüzler zaten birbirine çok yakın. Direkt girip içeriden işte kamera ayarlarıyla oynayabiliyorsunuz. ISO, enstantane, beyaz dengesi, bu tarz şeylerle oynayıp videonuzu manuel bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Bir de çok güzel akıllı uçuş modları eklemişler. Sol taraftaki düğmeye bastığınız zaman orada direkt zaten uçuş modları çıkıyor. Bunlardan herhangi birini seçtiğiniz zaman drone kendiliğinden size çok güzel sinematik görüntüler veriyor. Veya yüz tanıma sistemi var, onları kullanabiliyorsunuz. Veya direkt drone'un gitmesini istediğiniz yeri haritadan seçip o haritaya drone'unuzu direkt gönderebiliyorsunuz. Bu tarz akıllı çekim modları da eklemişler ve bence gayet kullanışlı. Önce denemek istediğim Follow Me. Evet, şu an follow modumuzu test ettik. Ve kumandayı bıraktığımız zaman drone kendisi bizi takip ediyor. Bir sonraki deneyeceğim şey paralel follow diyor. Paralel follow dediği de muhtemelen bizi yandan takip edecek. Orbit modu deneyeceğim. Evet. Görmüş olduğunuz üzere drone şu anda benim ayarladığım bir şekilde bizim etrafımızda kendiliğinden dönüyor.
Smart Shots diyor. Yani akıllı akıllı sahneler diyor. Bir tane spiral diye bir mod var. Bu spiral moduna tıkladığınız zaman start'a basıyorsunuz ve drone kendiliğinden etrafında dönüyor ve yukarı doğru dönerek çıkıyor. Bence benim zaten kendim de drone kullanırken yapmış olduğum güzel bir görüntü ve bunu drone kendiliğinden yapıyor. Bence güzel bir mod, kullanışlı bir mod. Özellikle benim gibi bu tarz jeneriklik sahneler almak isteyenler için. Bu modlarla ilgili tek problem, mesela ben 4K çekim yapıyorum. Bu modlardan bir tanesine girdiğim zaman bu mod otomatikmen drone'un çekim kalitesini 2.7K'ya düşürüyor ve bu benim drone üzerinde hoşlanmadığım durumlardan bir tanesi. Söylemeyi unuttuğum bir diğer şey de bu drone'a aslında sesle komut verme özelliği eklemişler. Fakat sadece Fransızca, İngilizce ve bir dil daha eklenebiliyordu ama tam olarak hatırlamıyorum ama genel olarak İngilizce kullanılacak diye tahmin ediyorum. Yani bu drone'a wake up, take off gibi kelimeler kullandığınız zaman drone kendiliğinden bu sesinizi algılıyor ve hareket ediyor. Kullanmayı seven bu tarz şeyler için güzel bir özellik. Ama ben nitekim drone'u kullanırken zaten kumandadan başımı kaldırmadığım için bu özelliği kullanacağımı pek sanmıyorum. Onun dışında bahsetmek istediğim genel özellikleri, ben bu drone'u uçurduğum zaman drone'un yörüngede sabit kalmasını her zaman isterim. Yani hepiniz istersiniz. Tabii ki bu dengede kalmayla ilgili hiçbir problem yok. Tabii ki kalibrasyonu düzgün yaptığınız takdirde drone'u havalandırdığınız zaman olduğu yerde sabit bir şekilde kalabiliyor. Onun dışında bunu çok rüzgarlı bir havada uçurdum ve gayet stabil kalmayı başardı. Vallahi hava şu an o kadar rüzgarlı olmasına rağmen drone iyi dayanıyor. Diyeceğim bir diğer güzel yanı ise, şimdi bir drone uçurmak zevk meselesi. Uçurduğun zaman zevk alıyorsan drone'un iyidir diyebilirim. Ve ben bu drone'u her uçurduğumda drone'un bana vermiş olduğu hassasiyat, kumandanın hassasiyeti, yani bastığınızda sağa sola çok nazik ve kibar bir şekilde gitmesi, sport modda asi olmasını istediğiniz zaman sert basıp bir anda gitmesi çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Yani dediğim gibi aldığınız drone, yani Yuneec Mantis G drone'u oyuncak bir drone değil ve bunu uçurduğunuz zaman gayet keyif alabiliyorsunuz ve bildiğiniz üst seviyede bir drone uçurmuş oluyorsunuz bu sayede. Şu tarz bir şarj aletiyle geliyor. Bataryanız direkt Bataryanın arkasında klik eden bir tarafı var. Direkt bunun üzerine geçiriyorsunuz. Eğer ki yedek bataryalarınız varsa üçünü birden aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Bence bu da güzel bir özellik. Şu anda bu drone'un fiyatı yaklaşık olarak 6000 lira civarında. Çekmiş olduğum görüntüleri gördünüz. Benim tavsiyelerimi dinlediniz. Tabii ki drone alacaksanız vesaire gene son karar her zaman size kalmış bir durum. Araştırmanızı yapın. Ona göre kendinize en uyacak drone'u almaya özen gösterin. Ve bu drone'un incelemesini bu şekilde yaptık. Uzun zamandır inceleme videosu çekmiyordum. Yuneec bana bu şansı verdiğin için size de ayrıyetten çok teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Ben Gokhan Karakas. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.
Produced by Yuneec.